Gaziantep'ten hepinize yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere 5 dakika içerisinde yapabileceğiniz börek tadında nefis bir gözleme tarifiyle geldim. İster kahvaltı yapın, isterseniz çay saatlerinizde yapın. Hadi gelin bu güzel gözlemeleri nasıl yapmışım? Buyurun beraber izleyelim. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Hamur için yoğurma kasesinin içerisine 2 su bardağı un ekliyorum. Kullandığım bardak ölçüsü klasik su bardağı. Daha sonra içerisine 1 paket kabartma tozu ve 1 tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Eklediğim malzemeleri bir kaşık yardımı ile güzel bir şekilde karıştırdıktan sonra içerisine 1 su bardağı sütü ekleyip hamuru yoğurmaya başlıyorum. Hamurun kıvamının oldukça yumuşak bir hamur olması gerekiyor. Öncelikle elinize yapışabilir. Hiç endişe etmeden hamuru yoğurmaya devam edelim. Hamuru yoğurma kasesinin içerisinde biraz toparladıktan sonra unladım, tezgahın üzerine alıyorum. Sizin de gördüğünüz gibi hamurun kıvamının neredeyse ele yapışan bir hamur olması gerekiyor. Tezgahın üzerine çok az un serptim ve hamuru toparlayana kadar yoğuruyorum. Evet, şöyle güzel kıvamlı bir hamur yoğurduktan sonra altına biraz un serpip hiç bekleme yapmadan bezelere bölmeye başlıyorum. Hamurun kıvamı yumuşak olduğu için bezelere bölerken elinize yapışmalar olabilir. Ara ara elinizi una batırarak bezeleri rahatlıkla bölebilirsiniz. Bütün bezeleri aynı şekilde hazırladıktan sonra çok az un serpiyorum ve üzerini kapatıp 10 dakika kadar dinlendiriyorum. Yaklaşık 10 dakika kadar dinlendirdiğim bezelerden bir tanesini alıyorum ve un ve merdane yardımıyla yaklaşık tatlı tabağı genişliğinde açıyorum.
Dediğim gibi hamurun kıvamı oldukça yumuşak olduğu için açarken de yapışmalar olabilir. Ara ara un serperek açabilirsiniz. Açtığım hamur istediğim büyüklüğe geldikten sonra çatal yardımıyla ufalttığım beyaz peynir ekliyorum. İç harcını da ekledikten sonra gözleme şeklinde katlıyorum ve parmaklarımla bastırıp düzeltiyorum. Diğer tarafını da aynı şekilde parmaklarımla bastırıp genişletiyorum. Evet, gözlememizin son şekli de böyle. Sizin de gördüğünüz gibi gerçekten yapımı çok pratik. Eğer isterseniz bu gözlemelerin hamurunu akşamdan yoğurup sabahta kalkıp çay demlerine kadar kolaylıkla hazırlayabilirsiniz. Siz izlerken ben de size burada bir hatırlatma yapayım. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, tariflerimden ilk siz haberdar olmanız için bildirimlerinizi açmayı, videomu tam da buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, beğen butonuna basmayı, küçücük de olsa bir yorum yapmayı, bana destek olmayı unutmayın. Kanalımın büyümesi, güzel bir yerlere gelmesi için destekleriniz benim için gerçekten çok önemli ve çok kıymetli. Beğendiğiniz videolarımı sevdiklerinize paylaşıp bana destek olabilirsiniz. Ben bugün gözlemeleri peynirli yapıyorum. Sizler istediğiniz iç harcıyla yapabilirsiniz. Gerçekten bu gözlemenin kıymalısı da nefis oluyor. Eğer isterseniz fazla fazla yapıp pişirip dondurucuya da atabilirsiniz. Ve istediğiniz zaman çıkartıp ısıtıp afiyetle tüketebilirsiniz. İnanın lezzetinden, tazeliğinden hiçbir şey kaybetmiyor. Evet, bütün gözlemeleri aynı şekilde hazırladıktan sonra pişirme işlemine geçiyorum. Gözlemeleri pişirmek için uygun bir tavayı ısındıktan sonra gözlemeleri içerisine alıyorum. Bu arada gözlemeleri pişirirken ocağın altının orta ateşte olması gerekiyor. Eğer ki çok kısık yaparsanız gözlemeleriniz donar ve istediğiniz gibi olmaz. Çok yüksek ateşte de pişirirseniz gözlemelerin dışı yanar ve içi pişmez. Orta ateşte pişirmeniz ideal olacaktır. Gözlemelerin bir tarafını çevirdikten sonra bir fırça yardımıyla hafiften sıvı yağ sürüyorum. Bu şekilde gerçekten gözlemelerimiz çok güzel bir şekilde kızarıyor. Sizler isterseniz yağsız bir şekilde de pişirebilirsiniz.
Bir tarafın pişmesini beklemeden ters düz ederek kızarana kadar pişiriyorum. Dediğim gibi ben bugün gözlemeleri peynirli yaptım. Sizler istediğiniz iç harcıyla yapabilirsiniz. İsterseniz ıspanaklı, isterseniz pırasalı, isterseniz kıymalı, isterseniz patatesli. Gerçekten hepsiyle de nefis oluyor. Evet, bütün gözlemeleri aynı şekilde pişirdikten sonra sıcak sıcak afiyetle tüketebilirsiniz. İnanın börek tadından nefis bir gözleme oluyor. Mutlaka ama mutlaka bu tarifi denemenizi tavsiye ediyorum. Pamuk gibi yumuşacık hamuruyla nefis bir gözleme oluyor. Evet, bugün de bir tarifin sonuna geldim. Umarım beğenip sıkılmadan izlemişsinizdir. Yapıp deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bugünlük de benden bu kadar. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.